Aşağıda verilen niceliklerden hangileri skalerdir? Yani sadece sayı ve birimle ifade etmek yeterli olan büyüklüklerdir. Hız vektörel bir büyüklüktür, yönle ifade edilir arkadaşlar. Zaman skalerdir. Sadece sayı ve birimle 5 dakika, 10 saniye gibi sayı ve birimle ifade edilebilir. Ağırlık bir kuvvettir. Yani vektörel bir büyüklüktür. Kütle de sadece sayı ve birimle ifade etmemiz yeterli olan bir büyüklüktür. Örneğin 5 kilogram, 450 gram şeklinde sadece sayı ve birimin yeterli olduğu büyüklüklerdir. Skaler olan sorulduğu için cevap 2 ve 4'tür. Aşağıdakilerden hangisinde türetilmiş bir büyüklük ifade edilmiştir? Bildiğiniz gibi temel büyüklükler kütle, ışık şiddeti, sıcaklık, akım şiddeti, madde miktarı, uzunluk ve zamandır arkadaşlar. Kütle, pazardan 2 kilogram erik aldım. Kütle burada ifade edilmekte. 100 metre ifadesi uzunlukla ifade edilmiş. Daha kalın bir kağıt alalım. Burada yine bir uzunluk söz konusu. Kaan Kerem'den daha ağır. Burada kuvvet söz konusu arkadaşlar. Lambayı kapatın, gözümü rahatsız etti. Burada ışık şiddetinden bahsedildiği için bu da temel büyüklük içerisinde sayılabilir. Cevabımız D seçeneğidir. Aşağıda verilen niceliklerden hangisi yalnızca vektörel büyüklüklerde vardır? Arkadaşlar vektörler bildiğiniz gibi bir başlangıç noktası yani uygulama noktası vardır. Şiddetleri vardır, yönleri ve doğrultuları vardır. Dolayısıyla yön sadece vektörlere özel bir niceliktir. Birim tabii ki skalerlerde de birim vardır. Örneğin 2 kilogram kütleyi ifade ettiğimizde hem sayı hem birim vardır. Şiddet de aynı şekilde buradaki 2 aslında bunun şiddetini ifade etmekte. Sadece vektörlerde olan bir özellik değildir. Vektörlerde olan tek özellik buradaki verilen listeye göre sadece yöndür. Cevap A'dır. Bir fiziksel büyüklüğün skaler ve türetilmiş olduğu biliniyor. Buna göre bu büyüklük aşağıdakilerden hangisi olamaz? Hacim skalerdir, yönü olmaz ve türetilmiştir. 3 tane uzunluğu birbiriyle çarparak türetilmektedir. Basınç da yönü olmaz, basınç skalerdir ve türetilmiş bir büyüklüktür. Ağırlığın yüzey alanına bölünmesiyle türetilir. Enerji skalerdir ve türetilmiş bir büyüklüktür. Örneğin potansiyel enerjiyi hatırlayacak olursanız 3 tane fiziksel niceliğin birbiriyle çarpılmasından türetilmiştir. Alan da hacim gibi yine 2 tane uzunluğun çarpımından yani skaler büyüklüklerin çarpımından türetilmiştir. Kütle ise arkadaşlar temel bir büyüklüktür. Skaler ancak temel büyüklüktür. Cevap E'dir.
Hangileri vektörel büyüklüktür? Vektörel büyüklük sayı, birim ve yönü olan büyüklüklerdir. Isının yönü olmaz, skalerdir. İvmenin bir yönü vardır arkadaşlar. Hangi yöne doğru hızlanıldığı, hangi yöne doğru yavaşlanıldığı, hız değişimi yapıldığı burada önemlidir. Dolayısıyla ivme vektöreldir. Kuvvet de hangi yöne uygulandığı önemli olduğu için yönle ifade etmek gerektiği için vektörel bir büyüklüktür arkadaşlar. Dolayısıyla cevabımız 2 ve 3'tür. Aşağıda fiziksel büyüklükler ve ölçme aleti eşleştirilmiş. Buna göre 1, 2, 3 yerine hangileri yazılırsa tablo doğru tamamlanmış olur. Termometre arkadaşlar sıcaklık ölçer. Dolayısıyla 1 numara yerine sıcaklık gelmesi gerekir. Kütle terazi ile ölçülür. Dolayısıyla burada terazi olmayanları da eleyebiliriz. Kumpas ise uzunluk ölçen bir alettir arkadaşlar. Özellikle çap ölçmeye, iç çap, dış çap şeklinde ölçmeye yarayan bir alettir. Uzunluk ölçer. Bundan dolayı cevabımız E seçeneğidir. Aşağıda verilen büyüklüklerin skaler ve vektörel olarak sınıflandırılması hangisinde doğru verilmiştir? Sıcaklık yönü olmaz. Dolayısıyla sadece skalerdir arkadaşlar. Hacim de aynı şekilde skaler bir büyüklüktür. Yönle ifade etmemize gerek olmayan büyüklüklere skaler büyüklük diyoruz. Kuvvet ise vektörel bir büyüklüktür. Yönü olması gerekir. Yönle ifade etmek gerekir. Hız da aynı şekilde hangi yöne gittiğini ifade etmemiz gerektiği için vektörel bir büyüklüktür. Zaman ise skalerdir. Doğusu, batısı, yukarısı, aşağısı olmayacağına göre skaler bir büyüklüktür. Dolayısıyla skaler olanlar 1, 2, 5 ve diğerleri de 3 ve 4 şeklinde olduğu için cevap B'dir. Yukarıdaki niceliklerden hangileri vektöreldir? Vektörler bildiğiniz gibi sayı, birim ve yönle ifade edilirler. Yer değiştirme son konumla ilk konum arasındaki farktır. Yani iki vektörün arasındaki farktır. Dolayısıyla yine vektörel bir büyüklüktür. Alınan yol skaler bir büyüklüktür. Yönü yoktur yani. Dolayısıyla bu skaler olacak. Sürat de skaler bir büyüklüktür. Çünkü alınan yolu süreye bölüyoruz. Yani skaler bir büyüklüğü yine skaler bir büyüklüğe böldüğümüz için çıkan sonuç yine sürat skalerdir. Dolayısıyla vektörel olan yalnız 1'dir. Aşağıda verilen cümlelerin hangilerinde vektörel bir büyüklükten bahsedilmiştir? Yani yönlü bir büyüklükten bahsedilmesi gerekiyor. K cismi L cisminden daha ağırdır. Ağırlık bir kuvvettir. Dolayısıyla vektörel bir büyüklüktür. Tüm enerjimizi bu işe harcamalıyız. Evet, enerji yönü olmaz. Sadece sayı ve birimle ifade edilir. Skalerdir. Zamanın yönü ileri doğrudur. Burada ileri doğrudur derken herhangi bir şekilde doğu batı kastedilmemektedir. Sadece zamanın geçmesi kastedilmektedir. Zaman skaler bir büyüklüktür arkadaşlar. Cevap yalnız 1'dir.
Aşağıdaki eşleştirmelerden hangisi yanlıştır? Uzunluk metre, birimi metredir. Işık şiddetinin birimi kandeladır. Doğru bir ifadedir. Sembolde CD şeklindedir. Alan birimi metrekaredir. Bu doğru olabilir. Sıcaklık joule olamaz. Sıcaklığın birimi Celsius, Fahrenheit ya da Kelvin şeklinde ifade edilebilir. Joule enerji birimidir arkadaşlar. Bu yanlış oldu. Zaman saniyedir. Bu doğrudur. Cevap D'dir. Fiziksel büyüklükler ile ilgili yargılardan hangileri doğrudur? Birincisi, tüm temel büyüklükler skalerdir. Bu doğrudur arkadaşlar. Bildiğiniz gibi temel büyüklükler kütle, ışık şiddeti, sıcaklık, akım şiddeti, madde miktarı, uzunluk ve zaman. Bunlar sadece sayı ve birimle ifade edilebilen büyüklüklerdir. Yani temel büyüklükler skalerdir. Tüm türetilmiş büyüklükler vektöreldir ifadesi yanlıştır. Örneğin basınç türetilmiştir, enerji türetilmiştir ancak bunlar skalerdir. Üçüncüsü, tüm vektörel büyüklükler türetilmiştir ifadesi. Bu doğrudur arkadaşlar. Tüm vektörel büyüklükler türetilmiştir. Örneğin aklımıza gelen tüm vektörel büyüklüklere baktığımızda kuvvet, ağırlık, ivme, hız, bunlara baktığımız zaman arkadaşlar bunların temel büyüklük olmadığını görüyoruz. Cevabımız 1 ve 3'tür. Bir öğrenci aşağıdaki tabloyu doldurmak istemektedir. Buna göre öğrenci bölmelerden hangilerini boş bırakmak zorundadır? Baktığımız zaman arkadaşlar temel büyüklüklerin zaten hepsinin skaler olduğunu biliyoruz. Dolayısıyla buraya birçok örnek verilebilir. Kütle, ışık şiddeti, sıcaklık, akım şiddeti gibi ya da madde miktarı, uzunluk, zaman gibi tüm temel büyüklükler bu sınıfa girer zaten. Türetilmiş büyüklük olup skaler olanlar, örneğin enerji türetilmiş bir büyüklüktür ve aynı zamanda skalerdir. Mesela basınç türetilmiş bir büyüklüktür ve skalerdir. Burayı doldurabilir. Temel büyüklüklerin tamamı skaler olduğu için arkadaşlar 3 numaralı bölgeye, kutuya örnek yazamayız. Türetilmiş olup vektörel olanlar mesela buraya kuvvet yazılabilir, ağırlık yazılabilir, hız yazılabilir, ivme yazılabilir. Bunlar türetilmiş vektörel büyüklüklerdir. Cevabımız bundan dolayı B seçeneğidir.